Herkese iyi akşamlar. Umarım sesim geliyordur. Ee, ismim Miray Mayadağ, yirmi üç yaşındayım. İstanbul Üniversitesi İktisat Fakültesi Turizm İşletmeciliği bölümü mezunuyum. Ee, korona pandemisi patlayana kadar e, otelde, oteller zincirlerinde e, çalışıyordum. F and B departmanında çalışıyordum. Ee, aslında daha önce bununla ilgili bir video koymuştum YouTube'a. Ama ben bununla ilgili bir video daha yapmaya karar verdim. Ee, ve aslında bu meetingi <laughs> Zoom üzerinden yapıyorum şu anda bunu. Daha sonra video olarak tabii ki YouTube'a ekleyeceğim. Ee, bir kez daha yapmaya karar verdim ve çok da fazla uzatmadan aslında toplantıma geçmek istiyorum. Öncelikle ekranımı paylaşarak başlayayım. Şimdi başarı için bir strateji. Biz insanların genel bir e, yaşam silsilesi var. Biz doğuyoruz. Daha sonrasında ailemiz bizler için saçını süpürge ediyor. Bizleri eğitiyor, iyi okullara göndermeye çalışıyor. Elinden olabildiğince özel ders, kurs imkanı vermeye çalışıyor. Biz e, sınavlara çalışıyoruz. O sınavlardan başarılı olmaya çalışıyoruz. Bunun sonucunda iyi bir üniversite, iyi bir meslek kazanıp iyi bir yerde, iyi bir <laughs> maaşla e, hayatımızı sürdürüp daha sonrasında şanslıysak iyi maaşlarımız artmaya devam ediyor ama hala birilerinin emri altındayız. Ee, ya da biraz daha şanslıysak kendi işimizi kuruyoruz ama kendi işimizi kurarken kimse bize bu risklerden bahsetmiyor. Bazen çok iyi işler çıkartırken bazen batabiliyoruz. Ee, daha sonrasında bir ev, bir yazlık, bir araba ya da daha şanslıları daha farklı, biraz daha fazla malla bu dünyadan göçüp gidiyor. Peki başarı için bir strateji. Şimdi bu normal dünyanın düzeniydi. Ama dünya değişiyor. Bunu koronada çok daha net olarak hissediyoruz. Ee, biz gençler artık mezun olduğumuz bölümlerden çıkınca işsiz kalıyoruz. Ya da kalifiye olmamıza rağmen daha ucuz maaşla çalışan birileri bizden daha iyi tercih sebebi oluyor. İnsanlar çok fazla maliyet hesabı yapmaya başladı, işverenler haklı olarak. Ya da bir pandemide benim gibi turizm işiyle ilgilenenler işsiz kalıyorlar. Ee, muhasebecilerin yerine bilgisayarlı muhasebe aldı. Ee, öğretmenlerin yerine farklı, işte dershane öğretmenlerinin yerine farklı internet üzerindeki video kanalları, video programları, uygulamaları almaya başladı. Dünya aslında değişiyor ve işsizlik daha da artıyor. Ee, değişim, değişmeyen tek şey değişimken biz eğer bu süre gelen değişmiş dünya düzeninde sabit bir kaya olarak kalırsak aslında kendi yok olmamızın yolunu kendimiz yapmış oluruz. O yüzden aslında bu e, toplantıyı tekrardan e, size şey e, anlatmak istiyorum. Başarı için bir strateji nedir? Şimdi nakit akışı iki şekilde oluşuyor. Bir sol tarafta gördüğümüz burada Nüfusun yüzde doksanını oluşturup ekonomide oluşan paranın yüzde onunu paylaşan, çalışan ve serbest çalışan, yani kendi işinin sahipleri kişiler oluşuyor. Bu insanlar günde sekiz saatini ya da kendi işinizin sahibiyseniz günde sekiz saatten çok daha fazlasını ya da emeğinizi birilerine kiralayıp ayın sonunda da hayatınızı geçindirebilecek kadar bir maaş elde eden kesim sol taraftakiler. Bir de sağ tarafta yeni nesil iş sahibi olan insanlar veya yatırımcılar var. Bunlar da nüfusun yüzde onunu oluştururken ekonomide oluşan paranın yüzde doksanını paylaşan insanlar. Ben bugün size sol taraftan sağ tarafa nasıl geçiş yapacağınızı anlatacağım. Şimdi nesil, yeni nesil işlerin yapısı bulut sistem olarak adlandırılır. Yeni nesil işlerde ne yoktur? Klasik ticarete dayanarak e, büyük kira gerektiren e, yapılanmalara, büyük iş gücü yapılanmalarına gerek yoktur. E, bunda sizin olmanız ve sizin girişimcilik ruhunuzun olması tamamıyla yeterlidir aslında. Klasik ticarette önce bir mal belirlersiniz, sonra bu malı sunacağınız pazarın araştırmasını yaparsınız, sonra o pazara uygun bina, vergisi, salgısı, faturası, iş gücü vesaire derken aslında çok büyük mali risklerin altına girmiş olursunuz. Hatta o mali riskler bir de elinizde patlarsa uykularınız da kaçmış olur. E, hatta bunun sonucunda neler olduğunu insanlar biliyor. İnsanlar hayatlarını sonlandırabiliyorlar. E, yeni nesil işlerin yapısında bunlar yoktur. Sizin bir çalışan derdiniz, onun sosyal hakları derdiniz, kira, fatura, e, vergi, stopaj derdiniz olmaz. Ama kendi işinizin sahibi olursunuz ve sonunda özgür olursunuz. Peki nasıl? Şimdi normal bir klasik ticarette biliyorsunuz bir üretici vardır. Bir malı kırk birime üretir. Sonra toptancı ona kendi otuz birimine ekler. Olur yetmiş birim. Perakendeci kendi otuz birimine ekler. Biz onu alırız raftan yüz birime. Şimdi bu klasik ticarette şöyle düşünün. Şu zamana kadar e, sadık olarak evinizin aylık alışverişini yaptığınız marketlerden kaç tanesi onları sadık olduğunuz için size özel kişiselleştirilmiş indirim ya da size özel sadakat primi verdi? Cevabınızı biliyorum. Hiçbiri. Market, yerel bakkallardan bahsetmiyorum tabii ki. Peki yeni nesil iş modelinde bu nasıl gerçekleşiyor? Evet, bir üretici var. kırk liraya yine bunu üretiyor. kırk birime daha doğrusu. Evet, tüketiciler bunu yine yüz birime alıyor ama arada yüzde altmışlık birim e, bize pay ediliyor. Nasıl? Şimdi ilk başta marketimizi değiştirerek yüzde otuz birimi, ilk toptancıya ait otuz birimi tasarruf olarak bünyemize alıyoruz. Tabii bu tasarrufun yanında, yani tek kazancımız tasarruf mu? Hayır, tabii ki değil. Bu tasarrufun yanında kendi marketimize sahip olmuş oluyoruz. Yani biz e, dünya üzerindeki çok büyük markalardan bir tanesinden bahsediyoruz. Çok daha büyük marka yapılarından bir tanesi bu. Gördüğünüz Türkiye'deki zincirlerden bir tanesinden bahsetmiyorum. Onun ekolojik tarımla, doğal yollarla üretilmiş ürünlerinden e, faydalanıyoruz. Aslında sağlığımızı ve canımızı ona emanet ederken yüzde otuz, e, otuz birimlik tasarrufta bizim yanında karımız oluyor aslında.
Yani şurada sağ yukarıda bir puan değeri on T L değerinde, e, bir ibare görüyorsunuz. Yani bu da şu demek, e, puan değeri bizde neden var? Birazdan oraya geleceğim. E, biz sol taraftan sağ tarafa geçmek istiyoruz. Bir varlık yaratmak istiyoruz. E, ama bahsettiğimiz markette yüzden fazla ülkede ve bölgede pazarı olan bir market. E, daha doğrusu pazarı olan bir şirket. E, bu şirkette tabii varlık yaratırken bir prim alın, e, dağıtımı olacak. Ve bu prim dağıtımında hakkaniyetsizlik olmasın. Çünkü para birimleri aralarındaki kur farkını hepimiz biliyoruz. Hakkaniyetsizlik olmaması için puan değeri üzerinden hesaplama yapar. Şöyle düz hesaptan yapalım. yüz puan değerine, yani bin T L'lik evinizin aylık bir alışverişi, deterjanı, yumuşatıcı, şampuanı, işte vücut jeli, diş macunu, rolonunuz, parfümünüz, evinizin makarnası, sirkesi, kahvesi, e, mutfağınızın tenceresi vesaire derken aylık bin T L'lik bir alışveriş yaptınız. Bu bin T L'lik alışverişte üç yüz T L sizin tasarrufunuz olur. Peki, biz bir gelir yaratmaktan bahsetmiştik. Biz insanlar sevdiğimiz bir şeyleri başkalarıyla paylaşmaya bayılıyoruz. Onlar da bunları kullansın istiyoruz. Çünkü biz bu insanları seviyoruz. Ve marka da bize diyor ki tamam, ilk yüzde otuzu tasarruf olarak aldın. Benim için en iyi reklam insandan insana tavsiyesidir. Sen beni başkalarına tavsiye edersen ben geri kalan yüzde otuzu sana bir prim olarak veririm. Ve biz böylece bu marketi başkalarıyla da paylaşmaya, başkalarının da evlerinin alışverişini buradan yapmalarına yardımcı oluyoruz. Bu noktada diyelim ki siz altı arkadaşınızı davet ettiniz. Bu noktada herkes evinin bin yüz puan değerinde alışverişini yaptı. bin T L'lik alışverişini yaptı diyelim. Grupta dönen bin iki yüz puan değeri, e, olur. E, ve bunun yüzde dokuzu size ait olur. Yani aylık ortalama bin T L bir kazancınız olur. Devam edelim. Biz hala varlık karşılığı bir gelir yaratmadık. Peki biz varlık karşılığı gelire, yani emekten sol taraftan varlığa sağ tarafa nasıl geçeceğiz? Bu işi insanlara kopyalatarak biz marketimizi değiştirdik. Daha sonra bunu sevdiklerimizle paylaştık. Ama biz hala varlık geliri elde etmedik. Biz hala ufak tefek gelirler elde ediyoruz. Bir varlık yaratmak istiyoruz biz. O zaman bunu işi insanların yapmasına yardım ediyoruz. Siz altı arkadaşınızdan biri dedi ki tamam ben de bu işi başkalarıyla paylaşacağım ve bu işi başkalarıyla paylaşmasına yardımcı oldunuz. O da kendi dört arkadaşıyla bu işi paylaştı. Herkes evinin alışverişini buradan yapıyor. Buna siz de dahil. Aylık ortalama beş bin T L bir kazancınız, yani dört bin puan değeri üzerinden yüzde on beşi size ait olur. Aylık ortalama beş bin T L'lik bir kazancınız olur. Şimdi şöyle düşünün. beş bin T L'yi bugün kaç saat çalışarak kazanabilirsiniz ya da nasıl bir işte kazanmanız lazım? Bu aslında klasik ticarette ya da klasik iş modelinde e, bir yüksek mühendisin alabileceği bir para birimi aslında. Tamam, yüksek mühendisin demeyeyim, biraz daha ortalarda bir mühendisin alabileceği bir para birimi.
Biraz daha büyütelim işi, kopyalatıyoruz. Başkalarının yar- yapmalarına da yardım edelim. Sizin arkadaşlarınızdan birinin arkadaşı da bu üç arkadaşını davet etti. Artık onlar da buradan alışveriş yapıyorlar ve aylık artık ortalama kazancınız on beş bin T L. Yani on bin puan değeri dönüyor grupta ve bunun yüzde yirmi biri tamamıyla size ait. Siz artık bundan sonra bir varlık geliri yaratmış oluyorsunuz ve isminiz değerli taşlarla anılmış oluyor. yüzde yirmi bir seviyesi de bizim bahsettiğimiz gümüş seviyesidir. Peki varlık karşılığı geliriniz oldu. Bu gelirin size avantajları ne? Bu gelirin en büyük avantajı bu. Sürdürülebilirdir ve miras bırakılabilir. Yani siz bugün Allah Allah tabii ki gecinden versin, size bir şey olsa, vefat etseniz maaşınızı e, mirasçınıza, çocuğunuza ya da torununuza miras bırakamazsınız. Ama bu işten aldığınız geliri gösterdiğiniz mirasçıya miras olarak bırakabilirsiniz. Peki bu işi daha büyütebilir miyiz? Ayda on beş bin T L kazanan daha fazla kazanır mı? Tabii ki kazanır. Siz üç arkadaşınızın yüzde yirmi bir seviyesine gelmesine yardım ettiniz. Siz artık zümrüt seviyesindesinizdir ve aylık ortalama kazancınız kırk bin T L'den fazladır. Diyelim ki siz altı arkadaşınızın yüzde yirmi bir seviyesine gelmesine yardım ettiniz ve aylık ortalama kazancınız seksen bin T L'den fazladır. Yalnız burada genelde şöyle bir soru oluşuyor. Ben başkalarının üstünden paramı kazanacağım. Hayır. Bu işte kazandır kazan felsefesi vardır. Az önce de söyledim. Başka arkadaşlarınızın bu işten para kazanmasına yardım ederek bu işten para kazanabilirsiniz. Buradaki turuncu saçlı arkadaşımdan örnek vereyim. Siz elmas seviyesindeyken turuncu saçlı arkadaşınız yıldız elmas seviyesinde olup sizden daha üst bir seviyeye sahip olabilir. Herkes kendi takımında harcadığı emek kadar para kazanır. Bu noktada da ne olur? Arkadaşınız yıldız elmas olduğuna yardım ettiniz. Onun sponsoru siz olduğunuz için marka arada kıskançlık olmasın diye size arkadaşınızı yıldız elmas seviyesine çıkmasına yardım ettiğiniz için size yüzde altı liderlik primi verilir. Bu dünya cirosundan, yani şirketin dünya cirosundan verilir. Ve artık gümüş seviyesinden itibaren e, yılda bir iki kere, yanlış bilmiyorsam iki kere zümrüt seviyesinde e, iki, elmas seviyesinde üç olması lazım. E, sizin yıllık tatillerinizi şirket kendi finanse eder. Bütün konaklamanızdan, gezeceğiniz turlarda vereceğiniz uçak biletlerinden, gemi konaklama paralarına kadar her şeyi şirket karşılar. Peki şirket kim? Şirketimizin ismi tabii ki Amway. YouTube'da gördüğünüz diğer e, videolarımda da olduğu gibi. Biz neden Amway'e bu kadar güveniyoruz? Çünkü Amway dünyada altmışıncı Türkiye pazarında ise yirmi beşinci yılını kutlayan bir şirket. Yani çok donanımlı ve deneyimli bir şirket. Zaten dünya çapında sekiz nokta dört milyar dolar ciroyla sekiz senedir dünya birincisi olan doğrudan satış şirketi Amway. Bu gördüğünüz ana fabrikası, fabrikalarından sadece bir tanesi.
Markaların hepsi, markaların içerisinde oluşan ürünlerin hepsi ona ait olduğu için bin yüzden fazla patenti olan bir şirket. yetmiş beşten fazla Ar Ge laboratuvarı olan ve yüzden fazla bir ülke ve bölgede, bu bahsetmiştim puan değeri sırasında hatırlarsanız, yüzden fazla ülkede ve bölgede pazarı olan şirket. Aşağıda da başlıca pazarlarını görebiliyorsunuz. Amerika'dan Kanada'ya tutun da İsviçre'den Finlandiya'ya gibi birçok pazarı var, Uruguay'a kadar. Ee, ve doğa dostu Dünya Çevre Ödülü almış iki büyük şirketten bir tanesi. Ürünleri yüzde yüz tatmin garantili. Yani Amway'de tester mantığı yok. Ürünlerin kendisi tester. Bu da şu demek: bir ürünü aldınız, yarısından daha az kalacak şekilde kullandınız ama üründen memnun kalmadınız. Amway diyor ki doksan gün içerisinde bana koşulsuz şartsız bunu geri gönderebilir. Benden koşulsuz şartsız paranı geri iade alabilirsin. Yani Amway'de bu yüzden başlangıç seti, başlangıç tester seti vesaire gibi şeyler yoktur. Ürünün kendisi tester'dır. Yani şöyle düşünün. Dünya üzerinde başka hangi şirket kendi ürününün o kadar iyi olduğuna inanıyor olabilir ki doksan gün e, tatmin garantisi verir ki bu tüketici haklarında bile aslında otuz gündür. E, Amway o kadar çok güveniyor ki üstüne daha altmış gün ekliyor. Siz düşünün. Evet. Peki. Önce marketimizi değiştirdik. Marketimizi değiştirirken tabii ki evimizin ihtiyaçlarından bahsetmiştik. Ne ihtiyacı? Vücudunuzu takviye edici, günlük vitaminlerinizi sağlayacak, enerjinizi yerine getirecek takviye edici vitaminlerden tutun da evinizin makarnası, sirkesi, kahvesine, banyoda kullandığınız e, sabundan, duş jelinden, nemlendiriciden, rolondan tutun da kullandığınız kozmetik markası, cilt bakım markasına, tıraş makinenize, tıraş e, bıçağınıza kadar evin temizliklerinde, mutfağınızda bulabileceğiniz e, ürünleri olan bir şirket. Peki sıra dışı ürünlerden biraz bahsedelim. Nutriway markası. Mesela Nutriway aslında Amway'den çok daha yaşlı bir şirket. seksen yaşında olan bir şirket ve Stanford Üniversitesi ile seksen yıldır tıp ve fen fakülteleriyle işbirliği içerisinde bir şirket. Amway kurulduğunda daha sonrasında bunu bünyesine katıyor. E, Nutriway'i bünyesine katıyor. Nutriway beş farklı renkten bir kişinin vücudunda karşılaması gereken günlük ihtiyaç duyduğu ürünleri karşılayıcı, e, günlük ihtiyacı duyduğu enerjiyi karşılayacak ürünleri ekolojik tarımla tohumdan tablete şekilde zirai ilaç, ağır metal kullanmadan, suni hiçbir gübre kullanmadan yapar. Bütün ürünleri mevsiminde işler. eSpring dünyanın en çok satan su arıtma cihazlarından bir tanesi. İçerisinde iki tane filtre var. Biri e, karbon filtre, içerisinde taş, toprak, çakıl vesaire gibi elle tutulur, gözle görülür şeyleri tutarken maddeleri. Bir de ultraviyole filtresi var ki bu, bu zamanda çok önemli. Mikrop ve virüsleri sudan arındıran e, bir şey. Deposu yoktur, suyu içinde barındırmaz. Bizim bununla ilgili bir tanıdığımızın kim e, hikayesi var. Şöyle anlatayım kısaca. E, tanıdığımız, biz kız tarafını tanıyoruz. E, kızımız kimya mühendisi, ablamız kimya mühendisi, e, eşi de ziraat mühendisi. Kızları hazır su damacanadan zehirleniyor e, ve İl kontrol laboratuvarında çalıştıkları için sudan örnek alıp inceliyorlar ve sudaki mikrobun sadece insan dışkısından bulaştığı bir hafta içerisinde uygun koşullarda havasız kuru bir ortamda bütün şişeye yayıldığı, bütün organizmaya yayıldığı, e, içerisindeki maddeye, yüzeye yayıldığı, e, tespit ediliyor. Daha sonrasında firmayı şikayet ediyorlar. Laboratuvar denetlerini gösteriyor. Hukuki süreç bu şekilde uzayıp gidiyor. Daha sonrasında ilk başta bu ürünle işe girmişlerdi ve hala daha çok memnunlar. Biz de on iki senedir kullanıyoruz. Allah şükür daha hiçbir arıza da yapmadı. Artistry dediğimiz dünyanın en büyük beş kozmetik markası arasında Miss America'nın da sponsorluğunu yapmış bir şirket. Zaten de belki daha önce Amway'de denk gelmişsiniz, ön, gelmişsinizdir. Önceki videolarımda da var. Amway'in, e, basketbol takımı, kendi oteli, sponsoru olduğu birçok takım var. E, ben o videolarımı da zaten bunun altına ekleyeceğim. Peki hangi atım, adımları atarak başlıyoruz? İlk başta akıllı tüketici oluyoruz tabii ki de. Yani yıllarca evimizin alışverişlerini A markasından, M markasından aldık. Ama hiçbiri bize sadakat, e, primi ya da bize özel kişisel, kişiselleştirilmiş bir indirim sağlamadı. Biz ilk başta ücretsiz üye olarak kendi, e, marketimizden sağlıklı ürünlerden, ekolojik ürünlerden yararlanarak başlıyoruz. Daha sonrasında, e, bir iş fikri, şuradan şöyle bir geleyim. Bahsettiğimiz bir iş fikri, varlık karşılığı bir gelir yaratmak istiyoruz. Tabii ki nasıl tıp fakültesine gitmeden, doktor mühendislik fakültesine gitmeden, mühendis eğitim fakültesine gitmeden öğretmen olamıyorsanız, bu işte de sizin için yazılmış reçete varken sizi iyileştirecek reçeteyi baştan çok zorlu kanter içinde kalarak, e, bulmanıza gerek yok. Sizler için, e, ufak cüzi bir miktarı bir eğitim programı var. dört C D bir kitaptan oluşur. Kitap, kişisel gelişim kitabı ya da ekonomi kitabı olur genelde. İnsan ilişkilerini güçlendirecek. Ee, ve C D'lerde de bu işi kuran insanların hayat hikayelerinden tutun da bu işi kurarken neler yaptıklarına kadar sizlere örnek olabilecek sizlerin reçetesi, e, anlatılır. Çok ufak bir miktarda, ufak bir aylık miktarı vardır. E, aylık olarak yenilenir bu aynı şekilde. Uluslararası iş desteği dediğimiz bizim seminerlerimiz, hafta sonu semineri dediğimiz, Open dediğimiz ve B B S dediğimiz üç çeşit, e, seminerimiz var. Open aslında benim size bu anlatım yaptığımız küçük çaplı bu anlatımın döndüğü toplantılar. B B S dediğimiz her ay, e, yıl sonunda, her ay içerisinde bir pazar günü bir günlük olarak yapılan bir seminer ama hafta sonu semineri sizin hayatınızı, bu işi neden kurmanız gerektiği ve neden orada olduğunuzu size gösteren, e, bir hafta sonu semineridir. E, dünya değişiyor ve yerimizde sabit kalmanın pek bir yararını görmedim ben açıkçası. Yani daha çok gencim ama işsizim. <laughs> Bu bile bu işi yapmam için yeterince büyük bir neden. Ee, ve takım oyunu.
Takım oyunu şudur. E, bu işi yapmaya karar verdiğiniz andan itibaren bu işi çevrenizde paylaşırken size yardım olan bir takımınız vardır. Bu işi beraber yaparız. Bu işi yapmaya karar verdiğinizde tabii ki iletişim numaralarını e, bırakacağım aşağıya, bana ulaşabilirsiniz. Bu işi yapmanızda size yardımcı olacak kişi benim. Ya da tercihen çevrenizde tanıdık başka biri varsa odur. E, bu işi yaparken yalnız değilsiniz. Bu işi kurarken yalnız değilsiniz. Bunu bilmenizi isterim. Size aklınızdaki her soruda ya da ulaşamadığınız her insanda size ulaşabilecek birçok sponsorunuz, birçok takım arkadaşınız var. Eminim birbirimizin takımlarını daha da e, geliştirmiş hale getireceğiz. Ben en son şunu söyleyerek bırakmak istiyorum. Ben yirmi üç yaşındayım söylediğim gibi ve kendi mesleğimi yapmıyorum. Açıkçası yapmayı da düşünmüyorum. E, çünkü çalışırken aslında bu işi yapmaya bir mobbing yüzünden karar vermiştim. Dünyanın en büyük luxury markalarından bir tanesine işe girmiştim ve orada müdürümün mobbingine maruz kalmıştım maalesef. Ve hepinizin hayatında bunun olduğunu biliyorum. Hepiniz çalışma hayatında e, bu, bu tarz mobbinglere e, maruz kalıyoruz maalesef. Ve çok binbir emekle dört mülakat geçirerek girdiğim iş yerinden istifa ederek çıkmak zorunda kaldım. Asla yapmayacağım bir şeydi ama daha fazla direnemezdim. Çünkü çok yorulmuştum. Şunu söylemek istiyorum size. Şunu sorarak bitirmek istiyorum daha doğrusu. Hayatınız boyunca sekiz beş ya da sekiz on, artık günde kaç saat çalışıyorsanız size verilen aylık e, hayatınızı idame ettirecek kadar kazandığınız paraya tamah ederek ortalama bir hayat mı yaşamak istersiniz ya da ortalamanın daha altında, yoksa aylık kazandığınız paranın emeğiniz karşılığında değil de hayallerinizi gerçekleştirmek için sizin için çalıştığı bir iş mi kurmak istersiniz? Hayallerinizi gerçekleştirmek mi yoksa ölene kadar ya da emekliliğinize kadar başkaları için çalışmak mı? Seçim sizin. Hepinize iyi akşamlar.